Evet, bildiğiniz üzere bu yılki Pilav ve Aşure günümüzü Yönetim Kurulu, Disiplin Kurulu üyelerimizden ve son güne kadar Pertevniyal'imizin yanında olan Saadettin Üçeyler anısına düzenledik. Yıllardır çok başarılı geçen pilav günlerimizin arkasında mezunundan öğretmenine, öğrencisinden okul görevlisine kadar bir gönül birlikteliği var. Bu gönül birlikteliğine liderlik yapan Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği Başkanı Sayın Nezih Noyan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye almak istiyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Fatih Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Okul Müdürüm, öğretmenlerim, Pertevniyal kurumlarımız ve mezunlarımız, hepinizi Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği adına sevgi ve saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Yine geleneksel Pilav Aşure Günümüzde bir araya gelmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Bize bu değerli okulu kazandıran Pertevniyal Valide Sultanı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Baş Öğretmen, Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve dava arkadaşlarını, şehit ve gazilerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Kısa bir süre önce çok değerli mezunumuz ve derneğimizin yönetim kurulu üyesi Saadettin Üçeyler'i kaybetmenin üzüntüsünü yaşarken Dünya Hidrojen Konseyi Başkanlığı yapmış değerli mezunumuz, bilim adamı Profesör Turan Nejat Veziroğlu'nun vefat haberini de büyük bir üzüntüyle aldık. İki kıymetli mezunumuz için Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Bu yıl Pilav ve Aşure Günü'nü merhum Saadettin Üçeyler adına düzenleyerek sevgimize, saygımızı göstermek istedik. Her zaman köklü ve önde gelen eğitim kurumlarından biri olan Pertevniyal Lisesi'nden